Başladı.
Sevgili seyirciler merhaba. TRT Spor Yıldız'da Fetih Kupası heyecanı devam ediyor ve geleneksel okçulukta erkeklerde final mücadelesindeyiz. Ahmet Uman Endonezyalı Mutasar Bin Hasbi ile karşılaşıyor ve şu anda Mutasar Bin Hasbi rakibi karşısında 4-2 önde.
1, 1.
Ahmet Uman 2 puanlık atış yaparsa beraberliği yakalar. 2 puanı elde ediyor.
2, 2.
4-4.
Miss, ıska.
Iska geldi Mutasar Bin Hasbi'den. Iska geldi Ahmet Uman'dan, beraberlik sürüyor.
Miss, ıska.
1 puan.
1, 1.
Mutasar Bin Hasbi 5-4 önde. 4 atış kaldı Bin Hasbi için. 5 atışı var Ahmet Uman'ın. 1 puan Ahmet Uman.
1, 1.
5-5 berabere.
2, 2.
2 puan Mutasar Bin Hasbi. Mücadelenin sonuna doğru gelinirken kritik bir puan alıyor. 2 puan hanesine yazdırıyor. Bakalım Ahmet Uman ona yanıt verebilecek mi?
Miss, ıska.
Iska geldi. Mutasar Bin Hasbi avantajı elde ediyor. 1 puan.
1, 1.
8-5 önde Mutasar Bin Hasbi.
Iska geldi.
Miss.
Ahmet Uman son atışlarda üst üste hatalar yaptı. Mutasar bin Hasbi altın madalyaya yakın. Iska geliyor.
Miss.
Mutasar bin Hasbi. Ahmet Uman 2 puanlık bir atışla farkı 1'e indiriyor.
2.
Son atış öncesinde. Şimdi Mutasar bin Hasbi 2 puan atarsa altın madalyayı garantileyecek. 2 attı ve altını aldı.
2. 2.
Altını garantiledi Mutasar bin Hasbi ve Ahmet Uman da gümüş madalyayı alıyor. Erkeklerde mücadele bu şekilde sona eriyor. 1 puan geldi Ahmet Uman'dan. 10'a 8 Mutasar bin Hasbi altın madalyayı alıyor. Endonezyalı iki sporcu birbirleriyle mücadele ettiler.
We are waiting for the official results.
Mutasar bin Hasbi altın madalyayı alıyor erkeklerde.
Resmi sonuçları bekliyoruz.
Kadınlar altın madalya mücadelesiyle sürecek organizasyon ve kadınlar altın madalya mücadelesinde de Fulya Erilli Aybar, Okçular Vakfı Spor Kulübü sporcusu,
The winner of the gold medal representing Indonesia, Mutasar bin Hasbi.
Kazak rakibiyle karşı karşıya gelecek. Bin Hasbi altın madalyanın mutluluğunu böyle yaşıyor Fetih Kupası'nda. Şimdi Fulya Erilli Aybar gelecek. O da günün son mücadelesi için sahada olacak.
İşte mücadeleden görüntüler. Ki geçen aylarda sevgili seyirciler geleneksel Türk Okçuluk Büyükler Türkiye Şampiyonası yapılmıştı. Samsun İlk Adım Okçuluk Tesislerinde ve Büyükler Türkiye Şampiyonası'na 53 ilden 940 sporcu grup ve bireysel kategorilerde yarışmışlardı. Şampiyonada Fulya Erilli Aybar ikinci olmuştu ki şimdi Türkiye ikinciliğini bu sene elde eden Fulya Erilli Aybar Fetih Kupası'nda finalde mücadele verecek.